Neyse, go next abi. Bu sadece bir oyun, video oyunu. Devam. Daha buradayız, sıkıntı yok. Ben bir Graves daha patlatacağım bu arada chat. Graves güzel çar. Bir tane daha patlatıp daha insan gibi oynayalım oyunu. Bir balkona çıkıp geleyim ben. Aleykümselam kanka.
First blood.
Ha? Kazanan bot değil mi kanka yoksa Furkan?
Double kill.
Bayağıdır
Allah Allah. Allah ya Rabbi sen büyüksün. Başımıza iş gelmesin ya gece gece. Başımıza iş falan gelmesin şimdi bizim. Bot lane'den de.
var mı işte?
Riot Games acıdı mı bize, ne yaptı? Ümit biraz acı çekiyor da.
Ally has been slain.
Tamam, öldüler kanka. İyi, başımıza iş gelmeyecek.
Double kill.
Beni tanıyıp ölmüşler, okey. Başımıza iş falan mı gelecek dedim de okey. Rahatladım şimdi. Çok takımdan gidemeyiz daha. Bir de deliririz de. Karşı bot da kayıp. Eris var burada.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Top scuttle'ına yürümek troll mü acaba buradan chat, ne diyorsunuz?
Elise top side'a gelecek kanka.
An enemy has been slain.
Ya da bilmiyorum. Bot campleri de duruyor birazcık da. Top campleri de çıktı. Goleme tıklayabilir. Geldi kanka. İyi misin? Bana bir ufak base lazım ama.
İyiyim iyiyim. İyiyim iyiyim.
Tamam o zaman şunları alıyorum kanka ben. bin beş yüz gold'um var. Şu şeyi de alayım, öyle base atayım. Kurtlarım çıkacak. Kanka o galiba golem kuş öyle devam edecek. Çok ekstra bir şey olmazsa aşağı doğru.
Bana gelmez herhalde. Aa geliyor.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Flash'ı yok bu arada. Boş yapıyor kanka. Flash'ı da yok. Bomboş ya da. İstiyorsan geleyim yanına ama.
Ölüyorum biraz zaten.
Boş bir adam gibi kanka. Geleyim sana ya. Dur bakayım, o Mundo'ya geliyorum ya. Ya base atasım gelmedi.
Ben ama Q açmadım hiç.
Altı olmadığı sürece sıkıntı yok.
Altı olamıyor ya. Ben ondan daha önce olsam.
Geldim kanka ben. Tamam, Ghost'unu aldık. Kuş lazım mı? Çıkıyorum ona göre. Tamam, çıktım kanka. Dark Harvest'ı alıp Ghost'unu aldık deriz. Ne yapalım? O illere yetişebilir miyim acaba? Hızlı davranırsam. Hmm. O iller oynanır abi. Oynanmaz diye bir şey yok. Elis aşağı bekliyordu. Yanlış görmediysem. Hemen şunları alıyorum kanka.
Al abi.
Erik merik ye istiyorsan. Elis oralarda bir yerde. Benim kuşlarıma girebilir en fazla şu an. Yapabileceği max kuşlarıma girmek.
An enemy has been
Helalsin abi. Bunun redine gideceğim ben. Aşağıda olması lazım hala bu. Buralarda olmalı. Ben bot lane ölecek diye korkuyorum da o beni korku bir boka yaramıyor yani, ne yapayım? Yardım adamları botta yani herif.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Bir tane double kill attı herif botta durduk yere. Devam farmı. Bunlar da ölmeden base atmıyorlar bot lane'i herif. Alalım camplerimizi. Neden nok oynamıyorum? O P değil kanka ya öyle. Değil bence. Ha senin ulti geldikçe midi kesebiliriz sanki kanka. Mundo'yu kesmek bayağı zor gibi.
Evet evet ben zaten bunu atamıyorum bunu. O yüzden buraya gideceğim.
Killing spree.
Güzel lan, iki ve bir kesti çocuk. Elise burada kanka. Bunda mı geliyor kanka buraya? Aynen. Buraya oynayalım ama ya.
Hı, geliyor ben de.
Biraz oynayasım var benim burayı.
Burada burada.
Kötü bir flash mı ya? Elise öleceğim sandım kanka.
Var mı yardım? Tapa.
Yok kanka, ölüyorum. Yani ölüyorum.
Aman aman.
Okey kanka ya. Kabul deriz buraya. Kabul deriz kanka. Kabul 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 kabul. Caitlyn botu yardı.
Aa!
Güzel, ölmedin. Tam bitti benim. Var mı kanka şuraya yardımın? Yok, tamam, güzel.
Daha
Bayağı iyi ya. Çok iyi. Buradan bir clear daha koyup Void'leri alırız. Yemişim ejderini. bir dakika kırk saniye var. Aa, Elise yine kesecek mi kanka bunu? Kanka şu Elise ölmedi artık. Bu Gromp alma yani kanka. Gromp'u da alma amına koyayım yedi kereyle. Bro. Para mı lazım o kadar? Gromp geldi buraya. elli saniye var. Kanka ejder hiç umurumda değil ya vallahi. Alınabilirdi ama evet. Ölüyor çocuk. Elise tapa koşuyor.
Tamam.
Şeye gidiyor kanka, Void'lere gidiyor galiba, anlamadım. Aynen burada. Mid'de fight var. Lan var mı bir şeyim kanka?
Yani aram. Bir saniye. Kuşlasanıza.
Görüyorum kanka. Minyonlar bitecek ama. Void'leri alırım bu canlı ama. Ee, Erik var. Tamam. Yani yendik ya bu maçı.
Gideyim mi ben?
Git git kanka git.
Ne yapıyor?
Adamlar, adamlar bize baskın attı.
Alırım dedim de ne ara toplandı oğlum bunlar buraya? Kanka ben görmedim bile adamları.
Yardım et Brown.
Allah çarpsın görmedim kanka adamları. O kadar mı uykum geldi? Nereden geldi oğlum o adamların hepsi? Ölmedim bunlar az önce.
Var ya.
Void uğruna mı ölmüş olduk? Evet. Oğlum adamlar ölü değil miydi ama? Bu kadar çabuk mu doğdular? Neyse ejder alayım ya. Dört tane aldım zaten de. Diyor herhalde devamını. Bu ne kanka? <clears throat> Mejai'yi falan almış bu. Ne alaka?
Neye inanıyorsan. Düşünde son kill yedi Sylas'tan.
Gördüm.
Şey Sylas demiş.
Dive attı adama. beş yüz gold vermiş. Ne yapıyor kanka burada bu? <clears throat> Yayını mı izliyor adam? Yani yayını mı izliyorsun kanka? Ne yapıyorsun ki? Yine trollüyoruz gibi ama buraya çıkalım bence. İki mide alıyor. Kampları salmak istemiyorum. Elis mi aldı kanka kili?
Bakayım abi. Eliz almış.
Hı, sıkıntı yok. Oğlum kule Brahma mı vuruyor kanka? Ne oluyor oğlum yine? Bunları almamışlar. Bir garip bir tempo var oyunda ama ama ayıkamadım kanka tam. Benim bir eşyam daha var base'de bu arada. Oha amına koyayım ne vurdu herif. O siktir. Oğlum bu adamın meceysi bug'lı mı? Meceysi artmıyor kanka bu adamın. Mecey'de bug mı var? Seni kesti, beni kesti. altı stack gözüküyor hala. Artıyor mu acaba? Sayısı mı bug'lı yoksa harbiden bug mı var? Oğlum ne vurdular bana amına koyayım? Tek yedim öldüm direkt. Yine tempo bir garip kanka ya. Ne yaşıyoruz onu? Rift mift var, gitmedik Rift'e.
Rift alıp mid'i açabiliriz aslında.
Bence de öyle de yine bakmamız lazım. Valla satıyoruz oyunu yine salak salak. Kanka gelsene toplanalım.
Geliyorum bir de.
Öldü bunlar.
Sen bir tık slow oyna abi. üç kişi hallederiz Sylas ben sen.
Oy.
on stack olmuş adam. Allah Allah. Kanka ben çıktım buradan. Manam yok. Adamın camplerine bakacağım. Rift'e bakacağım. Resetlenecek ya. Ejder var da kanka. Ben bir camplerimi alıp öyle geleceğim.
Ben bir üç yüz gold falan ar- lazım bana da ya.
Bu fight var da Sylas kesemez ki onu. Kesebiliyor mu? Kostüm güzel ya. Duvara mı vurdum lan? Base atmayacağım ya. Ejder alalım öyle atarım base'i. Ben yine ka- kalkan yayı alacağım bu arada. iki yüz gold'um var. Daha falan lazım. Buna yardım lazım. Caitlyn go. Go go go. Ne yapıyor da kanka? Hala dönüp Q atıyor bana.
<laughs> Ya bu kafana şey atıyor abi. <laughs>
Hala bu kanka kafama gitar mı atıyor? Ne yapıyor?
Bilmiyorum. Gitar galiba.
Kafama gitar fırlatıyor herif. Ejderi alayım mı ben? Var mı bir şey? Yok yok.
Adamlar her saniye G G yazıyor ama hiç G G olmuyor.
Lan Rift açtım yanlışlıkla. Bırakın Oracle'ım var sanıyorum. Ne döndüm kanka ben. O Rift galiba mid'e gidecek. Mid'i vermeyeyim ya adama. Ölmeyeyim ama bir yandan da yani. üç yüz gold'um var. Ölsem komik olur mu Furkan? Komik olmaz değil mi?
Olmaz abi.
Ne de komik olmaz yani. Rift işe yaradı mı? Bu Red'i de var galiba. Aa, Bloom yok ama. Arkanızdan geliyor ha adam kanka Kaysa. Hadi yürüyeyim ben de oraya da. Geliyorum kanka.
Geliyorum abi sana. Ölme. Helal. Oynar mısın?
Yani Q'm var kanka. Bekle bir. Go. Aa, yetişebilir miyim bilmiyorum Furkan. beş K param var kanka. Aa, F F verdiler lan.
Oh.
Güzel. Graves güzel ya valla. Farm yapınca güzel çar kanka.
Abi ben öne.